Selam arkadaşlar. Bugün size C N Type dokuz yüz elli altı E Hangzhou'yu göstereceğim. Pazarda satılıyordu, hemen pat diye aldım. Benim eşyaların hepsini satmışlar. Hiç item kalmamış. Her şey gitmiş arkadaşlar. Her şey. Bak şöyle göstereyim. Şöyle satmışlar ya. Satmak. Baksana bunların hepsi vardı bende. <laughs> Hepsini satmışlar. Gördünüz mü? Birine verdim oynasın diye. O da ağzına sıçmış yani. <laughs> Neyse. Şimdi bunda iki füze, hatta üç füze bataryası var. iki tane top var. üç tane torpido, bir tane helikopter, iki tane otomatik top, üç tane yok beş tane hava savunması var arkadaşlar. Bonusları da var. Gayet güzel bir muhribe benziyor. O yüzden videomuzun başındayken like atıp abone olmayı unutmayın. Bir elli like gelir herhalde diye düşünüyorum. Hadi hemen maça geçelim. Bakalım nasılmış. Bakalım hızı gayet iyi gibi, normal. Bir muhribe göre yavaş gibi aslında. <clears throat> Ama bakacağız. Ay gördüm seni. Çok fazla hasar verdim değil mi? Kardeşim yok oldun ama. Oo, her yerden sıkıyorlar, bir dakika. Sen de istiyorsun değil mi? Bu da istiyor. Remote Aegis lan bu. Bizim içimizden geçer ama yok, uzak. Aslında uzaktayım ama. Hadi bakalım. Ne yapacaksın Aegis? Hmm, elli altı K. <laughs> Ya Aegis Aegis. Bu gemi iyi yani. Bunu beğendim. Baksana Aegis Aegis demiyor yani. İndiriyor herkesi.
Bir şey de gerek yok. Neyse. Sen de mi istiyorsun? Dur sana da geliyorum. Gayet iyi hasarlar veriyorum ya. Geminin hasarını beğendim ha. Baksana topları vuramadık. Topları vursak elli altı K vuruyor bizim Monarch. Zaten üç tane torpido yolluyorum. Çok güzel la. üç tane torpido yolluyorum. Denizaltı gibiyim yani. Muhribim ama denizaltı gibiyim. Bu dürbünü açtığımda o da G G. Vallahi denizaltı gibiyim. Şuna bak ya. Aha. Tam kafasına şöyle denizaltının. Niye içeri girmiyorsun kız? Bu da gitti. Gemiyi gördünüz arkadaşlar. Gayet güçlü bir gemi ya. beş kişi. Evet arkadaşlar. Sonrasında takımla ölüm maçına girdim ama bir hileci denk geldi. Onun da videosunu tam çekerken kaydetmeyi unutmuş galiba. Kaydetmemiş. O yüzden videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Yorumlarda görüşmek dileğiyle bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.